Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün aşure yapacağız arkadaşlar birlikte. Ben akşamdan buğdayımı ıslattım ve pişmeye bıraktım pirinçle birlikte. Şu anda pişiyor ve kıvam almaya başladı. Ben diğer malzemelerimizi de sayayım sizlere. Nohutum ve kuru fasulyem var. Elmalarım var. Portakal kabuğum var. Üzümüm var. İncirim var. Kayısım var. Üstünü süslemek için Hindistan cevizi, cevizim, kuş üzümüm ve fındık kırığım var ve tarçınım var. Şimdi buğdayım iyice özleştikten sonra kuru fasulye ve bu nohutlarımı atacağım içine. Ve ilk önce kayısılarımı atıyorum. Ve arkasından üzümlerimi atıyorum arkadaşlar. Ve nohut ve kuru fasulyemi de atıyorum arkadaşlar. Ve kaynamaya bırakıyorum. Ve portakal kabuklarımı da atıyorum arkadaşlar. Hem aroma versin hem tat versin diye. Hepsi birlikte kaynamaya. Arkadaşlar kaynamaya başladı. Şimdi elmalarımı atıyorum içine. İncirimi en son atacağım arkadaşlar. Çünkü kararmaması için. Ve karanfillerimi. Şimdiden atarsam mutlaka aşurem bir siyahlaşma olur, koyulaşma olur renginde. O yüzden en sona bırakıyorum. Şimdi karıştırarak pişmesini sağlıyorum. Aşuremiz kaynıyor arkadaşlar. Göründüğü gibi malzemelerimiz de pişmek üzere. Bu tamamen sizin damak tadınıza bağlı. Çok şekerli seviyorsanız şekerini fazla koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mis gibi kokular da gelmeye başladı. Ben biraz içine gül suyu da koydum arkadaşlar. Çok güzel bir tat veriyor. Dilerseniz koymayabilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza bağlı içindeki malzemeler.
Arkadaşlar incirini ve karanfillerini ekliyorum. Arkadaşlar aşuremiz pişti. Şimdi şekerini ekliyorum. Dediğim gibi damak tadımıza bağlı şekerin ölçüsü arkadaşlar. Ben 3 bardak şeker kullanıyorum. Şimdi şekeri koyduktan sonra biraz sulanma yapacak aşuremiz. İçine arkadaşlar biraz tuz atıyorum. Tadı tuzu yerinde olsun diye bir deyim var ya. Göründüğü gibi. Aşuremiz sulandı. Ve kaynadıktan sonra ocağın altını kapatacağız şimdi. Kaynamasını bekliyoruz. Aşuremiz kaynıyor arkadaşlar. Göründüğü gibi. Harika kokular geliyor. Rabbim her sene yapmayı nasip etsin. İçine arkadaşlar biraz tuz atıyorum. Tadı tuzu yerinde olsun diye bir deyim var ya. Göründüğü gibi. Aşuremiz sulandı. Ve kaynadıktan sonra ocağın altını kapatacağız şimdi. Kaynamasını bekliyoruz.
Aşuremiz kaynıyor arkadaşlar. Gördüğü gibi. Harika kokular geliyor. Rabbim her sene yapmayı nasip etsin cümlemize. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da isteklerinizi ve sorularınızı sorabilirsiniz. En kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Arkadaşlar aşuremiz pişti. Şimdi ocağımızın altını söndürüp bir 5-10 dakika bir dinlendireceğiz. İyice bir şeyini alsın. Bir kapağını örtüp 5 dakika dinlendiriyoruz. Aşurelerimizi kaselerimize koyduk arkadaşlar. Şimdi üstünü süsleme aşamasına geldi. Öncelikle tarçınımızı koyuyorum. Arkasından ceviz kırıklarını koyuyorum. Üstündeki malzemeler sizin gene damak tadınıza bağlı arkadaşlar. Fındık kırığını koyuyorum. Sonra Hindistan cevizini koyuyorum. Şöyle süslerinden atıyorum üstüne. En son kuş üzümlerimden koyuyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun arkadaşlar.